Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu kara sevda bitkisi veya mor telgraf bitkisi olarak bildiğimiz ve birçok telgraf bitkisi türlerinin olduğu bu bitki üretim yollarından olan çelik yöntemiyle suda köklendirme hakkında olacak. Benim böyle bir kara sevdam bitkim var ve suda oldukça güzel bir şekilde köklendi. Köklenirken de yeni bir sürgün verdi. İsterseniz üretim yollarından olan bu kısmı keserek tekrar toprakla buluşturabilirim ama ben bu şekilde dikeceğim. Evet, bildiğiniz üzere kara sevda bitkisi yani mor telgraf bitkisi toprak konusunda hiç seçici değildir. Hızlı gelişir. Yani zahmetsiz, nazlanmayan bitkilerdendir. Evet, istediğiniz uygun bahçe toprağına dikebilirsiniz ama çok da böyle ağır taş gibi sulayınca böyle suyu yüzeyinde kalıp hemen altından drenaj deliklerinden çıkmayan topraklar da tercih etmeyin. Yani toprağınız ne kadar iyi olursa bitkiniz de o kadar sağlıklı gelişir, sağlıklı bir şekilde yaprak verir ve aynı zamanda kökleri de iyi olur. Bildiğiniz üzere bu mor telgraf bitkisi de aynı zamanda fuşya, pembe renkte çiçekler açıyor. Evet, bu aslında bir dış mekan bitkisi. Ben dışarıda bakıyorum bu bitkime. Kapalı balkonunuz varsa aydınlık, tam ideal istediği bir ortam olur. Evet, sulamaya dikkat ettiğiniz sürece hızlı gelişen, zahmetsiz mor telgraf bitkiniz olur. Evet, şimdi can suyunu vereceğim ve tekrar balkona açık havaya götüreceğim. Yani havadar ortamı gerçekten çok seviyor bu bitki. Ve dikkat ederseniz su kültüründe beklediği suyu veriyorum. Bunun sebebi ise bitkiler köklenirken bir hormon salgılar ve bu hormon köklendirme için önemli. Ve bu dökmüyorum kesinlikle, yine bitkimi sulama yapıyorum. Tabağına çıktı, suyunu süzeceğim. İyice akması bittikten sonra ve balkona açık havaya götüreceğim. Evet, sizde de bu telgraf bitkisi var mı? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Evet, geldik videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi ben de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.
I'm overheated, can hardly sleep.